Yürü benim gel. Hatırlayacağınız gibi geçtiğimiz hafta Türkiye'nin 80. ili Osmaniye'yi getirmiştik ekranlarınıza. Bu hafta Osmaniye programımızın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. İsterseniz gelin geçtiğimiz haftayı kısaca bir hatırlayalım. Bu güzel şehrin düğünlerine konuk olmuş, takla atan davulcularıyla yöresel halk oyunlarına tanıklık etmiştik. Zorkun Yaylası'nın muhteşem güzelliğini ekranlara taşıyıp rengarenk kilimlerini ve kömbe yapan teyzeleriyle konuşmuştuk.
Ama ben Serpil Hanım'ı yanıma almaya düşünüyorum Allah izin verirse. Bu hoşuma gitti bu kız. Hem hamur açıyor hem ıslar bellediciyim. Horozlar.
İyi, beğendiniz beni o zaman.
Beğendim tabii beğendim.
Anne.
İş yok, başka ne iş olur kışın bu köyde?
Abo!
Abo!
<laughs> Burada abo var sayın seyirciler. Bu abo'yu hep söylüyorsunuz değil mi? Mesela ne zamanlar abo diyorsun?
Mesela birinin başına bir iş gelse, birisi bir şey olsa, abo şöyle olmuşmuş derik.
Bizim Ahmet'in traktör çarpmış diyor mesela.
Abo vay yazık olmuş.
<laughs> Abo. Başka ne var mesela enteresan?
Ne var? E ah.
E ah mı?
He.
O ne ya? E ah. Orada iki kelime söyledin.
Ulan buraya bir şey gelmiş, televizyoncu gelmiş. E ah. Ulan nereden gelmiş?
<laughs> E ah. Aslantaş Barajı'nın muhteşem güzelliğine hayran kalmış, Aslantaş Açık Hava Müzesi'ni ve Kastabala Antik Kenti'ni gezmiş Osmaniye Valimiz Celalettin Cerrah'la keyifli bir röportaj yapmıştık. Her emniyet müdürünün aslında hayallerinden bir tanesidir değil mi? Yapmak istediği şeylerden bir tanesidir.
Tabii her emniyet müdürü değil, her idarecinin kafasında mutlaka vali olmak vardır. Bu emniyet müdürü olabilir, başka idareciler de olabilir. Yani valilik hakikaten çok değişik bir görev. Neşeli, zevkli bir görev. Şimdi buraya geldim, eskiden sırf asayişle ilgileniyor idik. Şimdi hem asayişle ilgileniyorum, hem milli eğitimle ilgileniyorum, sağlıkla ilgileniyoruz, tarımla ilgileniyoruz, vatandaşın her türlü derdiyle ilgileniyorum, belediyelerle ilgileniyorum ve çok büyük zevk alıyorum.
İnsanın üretkenliği ve fikir üretme yönünü keşfediyor galiba değil mi?
Doğru, doğru. Mesela benim inşaat yönüm vardı. Burada bu inşaat yönümü kullanmak suretiyle arkadaşlarımıza okullar yaptırıyorum.
Bu hafta ise ilk durağımız Osmaniye semalarını renklendiren paramotorcular.
Sayın seyirciler, Osmaniye tabii ki sadece tarihi güzellikleri değil, aynı zamanda doğal güzellikleriyle de önemli bir kentimiz. Gördüğünüz gibi paramotorcular da özellikle Zorkun yaylasında bu keyfi sürüyorlar. Biz yaylanın biraz aşağısındayız şu anda. Sık sık burada paramotor yapıyor musunuz?
Evet efendim.
Nedir zorlukları? Şu an taşıma zorluğu var gördüğüm kadarıyla.
İşte kilosu biraz ağır, aşağı yukarı 30 kilo. Kanat kalktıktan sonra evet, o zaman kendisi bizi kaldırıyor zaten.
Hissetmiyorsunuz. Arkamızda görmüş olduğumuz bildiğimiz yamaç paraşütünde kullanılan paraşüt değil mi?
Evet, evet.
Ne kadar etkisi oluyor bu pervanenin?
Etkisi itme gücü bunlar. Ha. Kilo olarak yani. Mesela bendeki 85 kilo itme gücü yani.
Peki yukarıya çıktığınızda bir termik yakaladınız diyelim. Yelken yaparken motoru susturabiliyorsunuz değil mi?
Evet, istediğin zaman kapatıyorsun marşını. Yani kapatıyorsun, istediğin kadar kayabiliyorsun. Dediğin gibi termik yakaladığımız zaman.
200 kiloyu yerden kesebiliyor bu cihaz.
200 kiloyu.
200 kiloyu kesebiliyor. 130 santim çapında bir pervanesi var. Güçlü, iyi tandem bir paramotor. İki kişiyi kaldırıyor. Ona göre de kanat almanız gerekiyor iki kişilik. Şu an tek kişi uçuyorum ben.
Peki şunu soracağım. Şimdi yamaç paraşütü de yapılıyor biliyorsun. Kimileri de böyle paramotor şeklinde kullanıyor. Nedir arasındaki fark?
Bu özgürlüktür.
Diğeri değil midir?
Onda daha ya da yüksek bir alana ihtiyacınız vardır.
Sayın seyirciler, en büyük özelliği şu. Şu anda biz bir dağda değiliz, bir tepede değiliz, yukarıdaki yaylalarda değiliz. Yerden kalkabiliyor değil mi uçak gibi?
Tabii bu uçmak şeydir. Hani uçmak özgürlük derler ya.
Evet.
Kuşlar özgürdür çünkü hiçbir şeye ihtiyaç duymazlar uçmak için.
Aha.
Bu özgürlüktür. Öbürkünde muhakkak yüksek bir alana ihtiyaç vardır.
Bu biraz da işte tıpkı helikopter gibi olduğu yerden neredeyse kalkacak.
Tabii tabii. Dünyanın en güvenli aracıdır.
Peki oraya biraz önce rüzgar ölçmek için bir torba diyorum. <laughs> Nedir abi?
Abi o bize rüzgarın yönünü gösteriyor. İniş ve kalkışta uçak gibi rüzgarı karşımıza almak zorundayız.
Rüzgarı karşınıza almak anlamı şu. Yani paraşütün içi rüzgarla dolmak zorunda.
Tabii rahat iniş kalkış yaparsınız. Uçaklar da aynı şekilde iner. Kuşlar da aynı şekilde iner. Uçan her şey rahat inebilmek için ya da rahat uçuş kalkış yapabilmek için her zaman rüzgarı karşıya almak zorundadır.
Ve ertesi gün ilk durağımız bir kahvaltı. Belediye başkanı, parti il temsilcileri, şehrin önde gelenleri, herkes orada. Kahvaltıda Osmaniye'nin renkli siması İmam Hüseyin Çelik'in konuşmasına kulak veriyoruz.
Siyasetlerimiz ayrı olabilir, düşüncelerimiz ayrı olabilir, kavramlarımız ayrı olabilir, yaşantılarımız, dünya görüşlerimiz ayrı olabilir. Ama biz nasıl ki arkamızda bulunan Türk bayrağının altında bulunduğumuz gibi biz de bu Osmaniye'nin neferleri, bekçileri, rehberleri ve önderleri olarak Osmaniye için dün ne yaptıysak, bugün de ne yaptıysak yarın da onu yaparız diye Hep fikir alışverişinde bulunarak hükümetiyle, muhalefetiyle, sivil toplum örgütüyle, belediye başkanıyla hiç ayrım yapmadan bu şekilde bir konsensus halinde bulunup hiçbir zaman içinde birbirlerinin arkasında konuşmadan, birbirinin ayağını kaydırmadan bu şekilde çok sıkı hocanın, İmam Efendi'nin camide safları sık ve düzgün tutalım dediği gibi hep safları sık ve düzgün tutup aramızda cini ve şeytanı almamak için bu şekilde gayret ediyorlar dedim. Bilmiyorum, yanılıyor muyum değerli arkadaşlar?
Kahvaltı sonrası Kurtuluş Savaşı şehitlerimizi anmak için şehitliğe geliyoruz. Osmaniye tek bir vücut, vatan toprakları için canını verenler için dua ediyor. Ve bir sonraki durağımız Çardak Köyü. O akşam yiyeceğimiz tırşik ve toga yemekleri hazırlanmaya başlamış bile. Sayın seyirciler, Osmaniye'nin Çardak Köyü'ne geldik ve size iki güzel tat tanıtacağız. Bunlardan bir tanesi tırşik, diğeri toga. Toga uzatıyoruz değil mi?
Evet.
Şöyle bir şanssızlığımız var. Tırşığı hemen yemek mümkün değil çünkü inanılmaz bir süreçten geçiyor. Şu an yapım aşamasının ilk dönemlerindeyiz. Akşama yiyeceğiz bunu ama değil mi?
Evet.
Şimdi tırşık nedir ablacığım? Öğrenelim öncelikle.
Tırşık bir o şeyden, zepseden olan bir şeydir. Doğruyoruz bunu. Evet. Ondan sonracığıma yıkıyoruz. Dövmesini, nohutunu koyuyoruz. Ayran koyuyoruz. Karıştırıyoruz bunu. Üstüne de un ekeliyoruz şöyle. Sabahleyin açıyor, bakıyor, ununu alıyoruz, karıştırıyor. Bu yedi dertlere deva.
Sebze dedin abla. Hangi sebzeler?
Pancar, tirşik.
Tırşik.
Evet.
Bu sulu kısmında ne var? Yoğurt mu var?
Yoğurt, ayran vardır. Özüyor, koyuyoruz. Suyla beraber karıştırıyoruz.
Şimdi bu çok güzel. Bunu akşam tadına bakacağız inşallah. Size de fikir vereceğiz sevgili seyirciler. Şöyle yaklaşıyoruz. Orada ne var? Toga var. Ayrana un kattık. Şimdi nane mi katıyoruz?
Nanesini de koyuyoruz. Ateşte karıştırıyoruz bunu.
Ateşte pişiyor. Ne kadar?
Evet. Bir saat, yarım saatte pişiyor.
Tamam. Ondan sonra yenecek hale mi geliyor?
Kaynıyor, yenecek dövmesini koyuyoruz, nohudunu koyuyoruz.
Aha.
Kaynıyor, endiriyoruz.
Soğuk şekilde mi yeniyor?
Sıcak şekilde daha bir tadı oluyor, soğuk şekilde de daha bir tadı oluyor.
Neye benziyor bu? Böyle çorba gibi, yoğurt çorbası gibi falan mı?
Sıcak sıcak içersen boğazını yumuşatıyor, soğuk soğuk içersen kalbini ferahletiyor.
O zaman şimdi soğuk soğuk içip boğazı üşüttük. Tekrar sıcak sıcak içip tekrar boğazı düzeltebilir miyiz bununla?
Evet, evet, evet.
<laughs> Her iki işe de yarıyor.
Evet.
Hadi at bakalım naneyi de.
Bak nanesini de attım, mis gibi kokar.
Of of of.
Çardak köyünün Evet.
Cacık gibi oldu.
Çardak köyünün meşhur togası.
Aman Allah. Oba. Abo. Abo. Allah oldu mu? Oldu, iyi park ettik. Bunları beyler kaldırmıyor mu? Çok ağır bunlar ya.
Kıymıyorum oğullarıma, beyime.
Kıymıyorsun beye.
Evet.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?
Başkanım, sabah kahvaltıda siz ve işte sivil toplum örgütleri olmak üzere il başkanlarımız hep beraberdik. Akşam yine bir aradayız. Burada aslında mecliste görmeye alışık olmadığımız ama işte özlenen bir tablo görüyoruz Osmaniye'de. Herkes farklı görüşlerde de olsa bir arada olmayı başarabiliyor.
Evet.
Bu güzel örneği nasıl anlatabiliriz?
Bu güzel örnek Osmaniye insanının her şeyden önce şehrinin ve insanların değerlerinin yaşatılmasına olan saygısından kaynaklanıyor. Osmaniye insanımız bir kere seçim zamanında sandıkta siyasi olarak her türlü mücadelesini en güzel şart ve şekil içerisinde, demokratik usuller içerisinde veriyor. Ama seçim bittikten sonraki süreçte memleket için yapılması gereken ne varsa hepsini fazlasıyla ve ziyadesiyle yapmaya kalkıyor. Burada örnek vermek gerekirse ben şu anda Osmaniye Belediye Meclisi'nde iki siyasi partinin grubu var. Osmaniye Belediye Meclisi'nde alınan kararların tamamı oy birliğiyle alınıyor. Yani bu şehrin iyisine ve faydasına yapılan her şey oy birliğiyle yapılıyor. Diğer taraftan yine bir siyasi partimiz Osmaniye'mizde yapılmakta olan bir projeyle ilgili olarak belediyemize müracaatta bulunuyor. Bilgi almak istiyor. İlgili arkadaşlarımız kendilerine bilgi veriyor. Aynen şu ifadeyi kullandılar. Çok hoşumuza giden bir ifade. Biz bu projeyi bir takım eksik yönleri olsa bile destekliyoruz. Osmaniye için güzel bir proje olduğuna inanıyoruz diye belirtiyorlar. Bu açıdan ben bunları çok önemsiyorum. Osmaniye halkı adına bütün siyasi partilerimizin yöneticilerine sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Ve inanıyorum ki ülkemizin de en çok ihtiyacı olduğu hasletlerden bir tanesi de budur. İnşallah bizim bu birlik beraberliğimiz ülkemiz genelinde olması gereken, ülkemiz insanının ve devletimizin ulaşmayı hedeflemiş olduğu birlik beraberlik yapısına bir ışık göndermesi gerçekleştirir, bir empati oluşturur inşallah.
Başkanım dediği gibi biz Osmaniye için siyasi partiler, değişik siyasi parti başkanları olarak, belediye başkanımız olarak Osmaniye ile ilgili yapılması gereken ne varsa hep birlikte beraber oluyoruz. İlk kez Osmaniye'de belediye başkanımızın getirdiği projeler bizim de parti grubu olarak birlikte destek verdiğimiz, Osmaniye'ye faydasını gördüğümüz projelere hep birlikte grup olarak da destek veriyoruz. Tabii ki muhalefet görevimizi de bazı konularda yapıyoruz, uyarı görevimizi de yapıyoruz. Dolayısıyla biz Osmaniye için varız, biz hep birlikte Osmaniye'yiz, biz hep birlikte Türkiye'yiz. Ülkemiz gergin günler bugünlerde geçiriyor. Umuyorum ki buradaki birlikteliğimiz yukarıya da yansısın, tüm ülkemize yansısın. Birlik ve kardeşliğimiz pekişsin.
Yani şu anda Osmaniye'de Muhalefet yok diyebiliyor muyuz?
Olmaz olur mu?
<laughs> Ufak da tatlı bir çekişme olsa da.
Tabii ki. Biraz önce Sayın Başkanımın bahsettiği parti bizdik. Evet. Cumhuriyet Halk Partisi olarak kavşak inşaatında başladığını duyduğumuzda ilk önce ben hemen belediye başkanımızı arayıp bize yetkililerin bu konuda bilgi vermesini, sorumlu siyasetçilik adına biz bilgi sahibi olmadan eleştiri yapmayacağımızı söyledik. Gereken ilgiyi de gösterdiler. Sorumlu müdürleri gönderdiler bize. Gereken bilgiyi aldık. Eleştirilerimizi de yaptık tabii ki. Buradaki bu görüntünün de sadece Osmaniye'deki insanlara, siyasetçilere veya sivil toplum örgütlerine örnek olsun demiyorum. Tüm ülkeye örnek olsun diliyorum. Çünkü gerçekten ülkemiz çok zor bir dönem geçiriyor. Çok zor günler geçiriyoruz. Bunun belki farkında olan var, belki farkında olmayan var ama herkesin çok dikkatli olması gerekiyor. Bu nedenle bizim bu birlik, beraberlik görüntülerimiz çok önemli diye düşünüyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Peki, aynı bu tablo mecliste yaşansa Türkiye'nin geleceği adına neler değişebilir size göre?
Şu anda <clears throat> Osmaniye'deki bu görüntü gerçekten görülmeye değer bir görüntü. Bu anlamda da bu görüntüye katkı veren bütün arkadaşlarımızı, belediye başkanımızı ve diğer siyasi parti il başkanlarını ben verdikleri katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Evet, bu anlamda bizim buradaki birlik ve beraberliğimiz gerçekten çok güzel bir görüntü. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de Türkiye'mizin geçmiş olduğu şu sıkıntılı günlerde böyle bir görüntüye gerçekten çok büyük bir ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Çok önemli bir konuya parmak bastığınızı düşünüyorum. İnşallah başkanımızın ifade ettiği gibi buradaki bu görüntü bütün Türkiye'ye ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne örnek olur diye düşünüyorum. SkyTürk Televizyon'da Osmaniye'mizin tanıtımında katkıda bulunduğu için ayrıca SkyTürk TV'ye ve Çağatay Yolda ekibine de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Türkiye'nin dört bir yanında sadece mecliste değil tüm illerimizde aynı tabloyu yaşarız, görürüz diyoruz. Sağ olun. Aslında bu alkışlar özlenen, beklenen bir Türkiye için. Bu bayrağa, bu topraklara gönül vermiş, gelecekte çocuklarımıza kavga alanı yerine barış dolu bir ülke bırakmak isteyenlerin ortak arzusu. İsim ne isim?
Ali Keser.
Ali Keser. Evet. Sayın seyirciler, Türkiye'de tektir diyorlar Ali için. Şakşakçıymış. Çok enteresan bir ses çıkartıyor iple. Biz de sizlerle birlikte göreceğiz. Hadi bakalım. İzleyelim seni. Türkiye'de tek olma sebebini öğrenelim. Oo.
Sesi duyuyor musun sayın seyirci? Sanki silah sesi gibi. Sen bunu nasıl keşfettin?
Basbaya.
Başka yerde mi gördün bunu?
Yok, kendi kendime öğrendim. Bildim bileni yapıyorum.
Sapanların da var.
He.
Satıyor musun onları?
Evet.
Kaç para?
4 milyondan.
4 milyondan sapan. Şunu bir daha dinleyelim be Ali. Bir daha şaklat bakayım. Ali, bu sesi çıkaran ucundaki püskül değil mi?
Evet.
Bu püskül olmasa çıkmaz mı?
Hayır.
Gördüğünüz gibi Osmaniye'deki gençler de trendleri takip ediyor. Nedir abi bu saçlar?
Abi moda böyle.
Kimden etkilendin bu saç için?
Kız arkadaşım önerdi.
Kız arkadaşın önerdi.
Evet.
Oo, senin abi? Senin saçlar.
Tarzımızı kendimiz üretiyoruz.
Çok güzel. İnternetten mi takip ediyorsun?
Yok.
Burada çok böyle bu tarz arkadaşlar var mı?
Çok.
Vallahi.
İstemediğiniz kadar.
Aslında sebebini size anlatayım. Bu arkadaşlar Osmaniye'de büyük bir işsizlik var.
Evet.
Bu arkadaşlar yazın hepsi Marmaris, Bodrum, Fethiye, Alanya.
Aa, çok güzel sosyal bir olay.
Aynen. Orada kışın, yazın çalışıyorlar, kışın da burada harcıyorlar. Tabii gidince ekonomik ve sosyal alanlarda genişliyor bu çocukların. Böyle tiki tiki giyiniyorlar.
Şimdi böyle baktığımız zaman doğumuzda yaylamız var. 25 dakikada 1650 metre rakıma çıkıyoruz. Yani yazın Temmuz, Ağustos'ta bile yorganla uyuyoruz. Soba bile bazen yakıyoruz yani Eylül'e geldiği zaman. Oradan indiğimiz zaman güneyimizde de denizimiz var. 25 dakikada da oraya ulaşıyoruz. Yani Osmaniye Güneydoğu ve Orta Doğu, Batı'yla bir köprü burası. Çok da umutluyuz gelişmelerinden. Gelişeceğine inanıyoruz.
Osmaniye'nin çocuklarını güzel günler bekliyor diyebiliyor muyuz?
Diyoruz evet. Bu mevcut gördüğünüzde bizim şehirler arası otobüs terminalimiz Türkiye'de.
Burası mı?
Evet. Nadir bir otogardır. Çok lüks, 8000 metrekare kapalı yolcu bekleme salonu. Şu anda bütün işlemler bitti. Açılma aşamasında büyük bir ihtimalle yıl sonuna kadar açılacak. Osmaniye'mize yakışır bir otogar. Sizin de görmüş olduğunuz gibi şehrimize kazandırdı. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Vallahi şehirde her şey değişti desek değişti yani. Yollarımız, ondan sonra altyapı, telefonlar, ondan sonra her şey yani. Osmaniye'de değişmedik bir şey kalmadı.
Peki yani bir Osmaniye'nin burası için en çok beklentileri neler? Şu da olsa iyi olur diyeceğiniz neler var?
Ya şimdi zaten organize sanayimiz şu anda çok iyi bir şekilde fabrikalar kuruldu. Hala da devam etmekte. İnşallah daha çok fabrikalar gelip kurulur. Osmaniye zaten biliyorsunuz gayri safi milli gelirde Hakkari kadar gelir seviyesi çok düşük bir yer. Artık sanayileşme olursa inşallah bundan sonra gayri safi milli gelirde artması bekleniyor.
Ve sıradaki durağımız tıpkı Aslantaş gibi bir başka doğal güzelliği barındıran Osmaniye Kuş Cenneti.
Osmaniye'de adeta çölde bir vaha gibi bir cennet. Özellikle tabii kuşlar faydalanıyor. Ancak kuş bilimiyle uğraşanlar, fotoğrafçılar için de çok güzel bir nokta diyoruz. Nedir burada, hangi kuş çeşitleri var, kaç çeşit kuş var?
Bizim bu Kırmıtlı Kasabala Kuş Cenneti'nde 150'ye yakın kuş türleri var. Özellikle İzmir Yalı Çapkını Türkiye'de 25 tane kalan bir nesil.
Peki hangi dönemlerde daha çok kuşlar yoğunlaşıyor burada?
Sabahleyin istemediğiniz ve görmediğiniz kuşları görebilirsiniz. Yukarıda İzmir Yalı Çapkını yani suyun içine dalıp da balığı almasını Türkiye'nin görmesini istiyorum.
Sayın seyirciler, Çukurova'ya hayat veren Ceyhan Nehri'nin hemen yanı başındayız. Biliyorsunuz Ceyhan Nehri üzerinde 3 baraj bulunuyor. Ancak bu yetmiyor. 2 baraj daha yapılacak. Hemen Aslantaş Barajı biraz yukarıda ve biz Cevdetiye beldesindeyiz. Hemen yanımızda regülatör var. Ceyhan'ın bu bölge için, Çukurova için önemi gerçekten çok büyük değil mi? Yani barajlar yetmiyor, daha baraj yapılacak.
Tabii.
Nedir, nasıl anlatabiliriz Ceyhan'ı?
Şimdi Ceyhan Nehri Çukurova'ya gerçekten hayat veriyor. Şu anda bulunduğumuz bölgede Cevdetiye regülatörü, yani sulama regülatörü bu kasabanın içinden kasabayı ikiye böler ve bu arazileri tekne usulüyle sular. Buradan Aslantaş'a kadar çok çeşitli kuş çeşitleri de mevcut.
Şimdi iki baraj daha yapılacak. Bu anlamda anlıyoruz ki Ceyhan Nehri gerçekten çok coşkulu akıyor.
Evet.
Yazın da aynı şekilde mi?
Yazın biraz daha azalıyor. Kışın coşkulu. Fakat ona rağmen yine de yetiyor yani. Yazın çünkü şuradan bu kadar su akmaz. Ne olur? Bu sular işte sulamaya ayrılıyor buradan Cevdetiye kasabasından iki koldan ve az bir su şeklinde akar bu zaman. Ama şu anda coşkulu akıyor.
Osmaniye fıstığı göremezsin küslüğü, bir yerde bulamazsın böyle candan dostluğu.
Sayın seyirciler, Osmaniye dediğimizde ilk akla gelenlerden bir tanesi de yer fıstığı. Osmaniye'de bu sektörden, fıstık sektöründen inanılmaz bir istihdam oluşmuş. Yaklaşık 20 bin, 25 bin kişi bu sektörde ekmek yiyor diyoruz. Peki fıstık topraktan çuvala girinceye kadar hangi aşamalardan geçiyor?
Yer fıstığı Nisan-Mayıs ayında ekimi yapılır. Yaklaşık 5 ay sürede yetişir. Eylül, Ekim, Kasım ayında hasadı yapılır. Taş toprak ayırıcı makinede taşı toprağa ayrıldıktan sonra kırım makinelerine geçer. Kırım makinelerinde kabuğundan ayrılır. Daha sonra burada seçme bandında bayanlar bunun içindeki yabancı maddeleri temizler. Tekrar sınıflandırmak için boylama makinesinde sınıflandırmasını yaparız. Paketler müşteriye göndeririz.
Siz kaça veriyorsunuz kilosunu sade fıstığı? Hiç işlenmemiş.
Şu anki fiyatlarımız 3 milyonla 3 milyon 500 bin lira arasıdır.
Kuru yemiş de 8 lira.
Kuru yemişi de 8 Yani tabii ki.
%100 karla satılıyor.
Gel, hoş geldin, hoş geldin, gel.
Hoş geldin.
Bugün geç kaldın. Ben sabah 7'den beri çalışıyorum, yoksun. <laughs> İsim nedir?
Semra.
Semracığım, nasıl geçiyor hayat burada, iyi mi?
İyi geçiyor, idare ediyoruz.
Fıstığa para vermiyoruz diyorsun.
Yok.
Peki burada mesela kaç saat çalışıyorsunuz günde?
10 saat çalışıyoruz.
Günde 10 saat. Hafta sonu izniniz, tatiliniz var mı?
Yok, izin almak istediğimiz zaman evde kalabiliyoruz zaten.
Ha, öyle bir zorunluluk yok yani.
Yok.
İşinle ilgili neler söylersin? Zor yanları nelerdir bu işin mesela?
Bilmiyorum, ben bir zorluk görmüyorum. Alıştık arkadaşlarla falan.
Ha.
Gayet güzel. Arkadaş ortamı da güzel. Çalışıyoruz.
Oradan eline iyi basket atıyorsun ha. Fıstığı seviyor musun yemesini?
Ben maalesef.
Sevmiyorsun.
İçinde çalıştığımız için fazla sevmiyoruz ama dışındakiler çok seviyor.
Hayır.
Yiyorlar buraya gelince.
Ha, siz sevmiyorsunuz, yemiyorsunuz.
Yok, yiyoruz ama öylese hani atıştırmalık olarak arada bir.
Aşağı bu cümleye en çok biliyorsun işveren sevindi.
Evet,
Fıstıktan kayıp olmasın diye.
Yok, patronlarımız kesinlikle öyle bir şey yok. Her şey özgür burada.
İstediğin kadar fıstık yiyebiliyor musun?
Kesinlikle öyle bir sınırımız yok. Sınırsız.
Servet Bey, fıstığın çok faydası olduğu söyleniyor ancak herhalde biraz da kilo yapıyor, doğru mu?
Doğrudur efendim.
Önce tadına siz mi bakıyorsunuz?
Önce tüm kalite kontrollerini biz yapıyoruz, sonra ülkemize, tüm illerimize dağıtım yapıyoruz.
Peki şimdi şu anda fıstık sektöründe özellikle Çukurova bölgesinde, Osmaniye'de büyük bir iş alanı var. Birçok insan buradan ekmek yiyor. Bu anlamda fıstık için daha neler yapılabilir? İş sahasının artması anlamında, üretimin artması anlamında.
Çok şeyler yapılabilir ama şu anda malum ekonomik kriz tüm ülkeyi vurduğu gibi bizleri de etkiliyor.
Nasıl etkiledi mesela?
Örnek veriyorum, 2001 yılında aldığımız 1900 liraya çiftçiden kabuklu yer fıstığını şu anda 1500-1600 lira, hatta bazı yörelerde 1300 liraya kadar almak zorunda kalıyoruz.
Mesela sigara yasağı oldu birçok yerde. Fıstığın satışında bir artma oldu mu? Çünkü insanlar sigarayı bırakınca işte fındık, fıstık onlara yöneldiler biraz da zaman geçsin diye.
Evet.
Sizin satışları arttırdı mı bu?
Ya biraz bir nebze olsun arttırdı ama fakat fiyatların düşüklüğüne buluyoruz genelde artışı.
Sayın seyirciler, Osmaniye'ye yaklaşık 20 kilometre mesafedeki Cebeli Bereket Köyü'ne geldik. Burada Derviş Paşa tarafından yaptırılmış birçok eser var. Geçmişte burası ilmiş amca.
He.
Bugün köy.
Bugün köy.
Sizin hayat da burada geçti.
Burada geçti.
Arkamızdaki vali konağı.
He.
Karakolumuz var eskiden kalma. 300-400 yıllık çınarımız var.
He.
Nasıldır burası bir anlat bakalım dayıcım ya.
Vilayetmiş işte bura.
He.
İslahiye buraya bağlı, Hassa buraya bağlı, Dört Yol buraya bağlı, Osmaniye buraya bağlı, Bahçe buraya bağlı. O zaman.
Şimdi nasıl buralar?
Şimdi hiçbir şeysi yok buranın.
Vallahi.
Sadece kendi içi.
Kendi içinde kavruluyor diyorsun.
He. Doktor istiyor.
Doktor.
Çardak'ta doktor var. Sonra da doktor var. Ya bir adım Osmaniye'ye. Niye buraya veriyor da buraya vermiyor ki?
Bana bak. Bir inne vurduracak adam buradan Osmaniye'ye gidecek. İnnesini vurduracak. Haftada bir gün bir aile doktoru geliyor. O da öğlenden sonra geliyor.
O da kaç kişiye bakabiliyorsa artık.
Kaç kişiye bakacak işte.
Diyorsun bir sağlık ocağı olsa.
Sağlık ocağı var abi nasıl?
Ama doktor mu yok?
Doktor yok, bir şey yok, hiçbir şey yok.
Sağlık ocağı yok diyor muhtar.
Var arkadaş, var. Gelsin ahacıka bina.
Vermediler he, yok sağlık ocağı burada.
Sağlık ocağı da yok diyor.
Yok. Bir aile doktoru diye bir kadın geliyor. Başka bir şey yok burada. Yaralanan var, doğum var, her şey var burada.
Ya ihtiyaç olmaz mı doktor?
Doktora çok ihtiyaç var. Ama yok.
Sayın seyirciler, 2010'a girmek üzereyiz. Cebeli Bereket köylüleri diyor ki sadece istediğimiz bir doktor diyor. Bundan daha büyük bir ihtiyaç da olamaz. Düşünün ki komşunuza size bir şey olduğu an buradan Osmaniye'ye gidinceye kadar Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Birisi ayağına palta vursa veyahut bir silah boşansa Osmaniye varana kadar kan kaybından zaten bu adam ölür. Burada bir tek buna bir yardım edici, bundan anlayıcı bir kişi yok.
Diyorsun domuz gribi için milyonlarca aşı getirilinceye kadar ki getirilsin tabii ki.
Ha, getirin.
Buraya da bir doktor geliversin diyorsun değil mi?
Ya da o gelsin, ne oldu ki?
Nereden, okuldan mı geliyorsunuz, okula mı gidiyorsunuz?
Okula gidiyoruz.
Ha, bu saatlerde üşüyor musun sen?
Evet.
Donuyorsun.
Evet.
Hasta olduğun oluyor mu?
Oluyor.
Doktor nerede? Var mı doktor?
Yok, daha yeni geçti hastalığım. Grip olmuştum.
Domuz gribi olmadın değil mi? Yoksa ben kaçayım hemen son hızla.
<laughs> Yok, hayır, domuz gribi olmadım.
Peki şimdi sen hasta oldun diyelim. Doktor yok. Ne yapıyorsunuz? Osmaniye'ye mi gidiyorsunuz?
Evet. Babam buradan reçete yazdırıyor. Son anda yetiştik doktora. Ondan ilaçlarımızı alıyoruz.
Son anda yetiştin.
Evet.
Sayın seyirciler, şöyle inerse Muhsin abisi ellerini nasıl sıkıyordu soğuktan. Hani soğuğun rengini bilirsiniz değil mi? Hani insanın eli biraz morarır sayın seyirciler. O derece bir soğuk yaşıyor bu yavrucak. Biraz önce büyüklerimiz de söyledi. Şimdi gülüyorlar belki, farkında değiller ama sen de değil mi doktor istiyorsun herhalde?
Evet, doktor istiyoruz. Çünkü durmadan hasta oluyoruz soğuk olduğu için.
Hı hı.
Gripimiz de geçmiyor o yüzden.
Diyorsun bütün köyün domuz gribi olmaması için bir an önce
Doktor
Devletten doktor istiyoruz.
Peki hadi bakalım. Hadi üşütmeyin, hadi hızlı hızlı koşun, biraz ısının. Hadi okula, hadi okula. Doktorsuz köyün okuluna haydi.
Evet sayın seyirciler, Türkiye'nin 80. ili Osmaniye. Onlar Bursa Osmaniye mi, Adana Osmaniye mi, İstanbul Osmaniye mi sorularından yeterince sıkılmışlar. Onlar şehir olmanın gururunu, bu şehirde yaşamanın mutluluğunu yaşamak istiyorlar. Evet, valisinden belediye başkanına kadar herkes harıl harıl çalışıyor ve Osmaniye'nin çocukları da geleceğe umutla bakıyor. Sizleri hepinizi onların doğal güzelliklerini, tarihini, kültürünü yerinde görmek için Osmaniye'ye bekliyoruz. Bizden bu haftalık da bu kadar. Hafta yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuna. Kuzusuna, kurduna, yunusuna, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 lay, lay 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 lay, lay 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 lay. Lay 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 lay, lay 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 lay, lay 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 lay.
Yürü benim gel.